Oy. Oy. Dün gece bayağı bir uykum gelmişti. Saat birde uyumuştum. Ama bir de olmayabilir, unuttum. Neyse, yeni bir gün beni bekliyor. Karnım da acıktı. Neyse sonra yemek alırım. Bir tarlama bakayım. Bugün gene biçeceğim tarlamı. Hava da buz gibi ya.
Oh, oh, çok soğuk ya. Sabaha kadar titre titredim. Ah, İnanılmaz soğuk, üşüyorum. Kıyafetim de yok ki üstüme giyineyim. Ah, çok berbat. İki gündür de açım, hiçbir şey yemedim. Ah, şurada bir ev var, acaba oraya gitsem bana yardımcı olur mu? Bilmiyorum ki. İnsanlar da çok kötü davranıyorlar bana. Umarım bana yardımcı olur.
Ah, kapı çaldı. Kim o?
Benim.
Bir dakika geliyorum. Şu ışığımı kapatayım, tasarruf etmesin. Buyur, ne istediniz?
Şey, e, merhaba. Çok özür dilerim, rahatsız ediyorum sizi ama benim çok karnım aç. Ne olursunuz beni yanlış anlamayın ama e, dilenci değilim ben. Sadece karnımı doyurmak için sizden yardım istiyorum. Bir de çok üşüyorum. Çok çok üşüyorum.
Üzgünüm.
E, e,
Üzgünüm ama ben her kapımı çalana yardım edemem. Bay bay.
bana, beni yanlış anladınız ama
Kusura bakma. Ama bu benim başıma da gelebilir. Bir gün ben de fakir olabilirim. Sonra o bana para vermeyebilir. En iyisi ben ona... Bana yardım etmeyebilir belki. İnsanlara davranmak lazım. Sonuçta onların da bir canı var. Neyse, bir ne istiyormuş. Fakir. Sana az önce kötü davrandığım için kusura bakma. Benden ne istiyorsun?
ben sadece çok açım. Karnımı doyurmak istiyorum. Ee, bir de çok üşüyorum.
Tamam.
Üstümde hiçbir şey yok. Ne işiniz varsa yaparım ama hak etmek istiyorum. Ne olursunuz beni dilenci sanmayın. Ben e, size yardımcı olmak isterim. Evinizde, bahçenizde.
Tamam. Ee, ben sana ama zaten birazdan e, markete gidecektim. E, işim var. E, tarlayı biçebilir misin?
Tabii ki yaparım.
Tamam. Evime gel. Ben bir markete gidip geliyorum. Gir evime. Gelebilirsin. Senin evin var mı?
Benim evim var ama e, çok küçük ve kiramı da ödeyemedim.
Şuradaki ev mi?
Evet. Evet.
Tamam. Ben bir markete gidip geliyorum. Sen beni burada bekle.
Kiramı da ödeyemedim ve hiçbir şey de alamıyorum. Param olmadığı için yemek de alamıyorum.
Tamam. Ben sana bir para vereyim.
Ha- Hayır, ben para istemiyorum sizden.
Lütfen.
Ama iş yapayım ondan sonra verin bana.
Hayır.
Hak etmek istiyorum çünkü.
Şunu al. dokuz lira.
Çok teşekkür ederim. Ama hemen işinizi yapacağım.
Tamam. Ben bir markete gidip geliyorum.
Tamam.
Siz burada kalın.
Ben de dışarı çıkıp bahçeyle uğraşayım bari.
Tamam. Daha şimdi uğraşmayın. Siz biraz evde kalın. Evim sıcak. Ben bir markete gideyim.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Oo, ev ne kadar çok güzel.
Selam Hasan amca.
Aleykümselam. Hoş geldin evlat.
Ya ben bir deriyle et alacağım. Kaç lira?
Sekiz lira.
Tamam. O bayağı da varmış.
Hı, seç beğen al oğlum. Ne kadar istiyorsun ki?
Ahmet Ahmet amca vallahi süpermiş senin. Dur ben iki tane ekmek alacağım.
Evet, buranın en iyi marketi benim marketimdir. Her şey vardır bende.
Oo, Ahmet amca süpersin.
Hı hı, sağ ol. Evet.
Ya buralarda bir tane fakir geziyor, biliyorsun değil mi onu?
Evet, evet maalesef biliyorum. Aslında o neydi biliyor musun? O çok zengin birisiydi. İşini maalesef kaybetti. Ee, sonra iflas etti. İflas ettiği için de muhtaç oldu.
Vay.
Aslında çok iyi bir adamdır evlat.
Tamam.
Ona ben de bazen yardım ediyorum ama genelde hiç kabul etmez. Çok iyi birisidir.
Tamam. Ben paramı ödeyip gidiyorum.
Tamam evlat.
Bay bay.
Bay bay. Yine bekleriz.
Görüşürüz Ahmet amca.
Bay bay, bay bay.
Demek ki aslında benim fakir eskiden bir zenginmiş. Hmm. Neyse ona bu konuyla konuşmayayım. Fazla üstüne gitmeyeyim. Heh. Fakir sana yemek getirdim. Senin adın ne?
Benim adım Ali.
Ali. Tamam. Ali. Şu açtığım chest'e senin yemeklerini koyayım. Ne istersin? İki tane ekmeğim var. On tane havucum. yirmi yedi tane etim. On tane patatesim.
Birer tane yeter bana.
Hepsinden birer tane mi?
Evet, yeter.
Alabilirsin. Ben hemen bir ee, sana tarlacılık içi için bir kostüm yapayım. Yağmur yağıyor bir de.
Ha, gerçekten mi?
Tabii ki de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bunun karşılığında sizi inanın pişman etmeyeceğim. Her istediğinizi yapacağım. Siz çok iyi bir insansınız.
Yapmanıza gerek yok.
Size çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne olursunuz kapınızı her çalan insanı kötü olarak değerlendirmeyin. Gerçekten e, ben muhtaç oldum. Ben aslında bu değildim. Size çok teşekkür ederim.
Tamam. Ne demek her zaman. Ay. Şu Ahmet amca da sopa satılıyor mudur bir alayım. Herhalde dört tane sopa bir liraydı.
Ahmet amca, Ahmet amca geldim.
Oo evlat, hoş geldin bakalım.
Abi ben sopa alacağım.
Tabii ki, tabii evlat.
Dört tane. Bir liraydı değil mi?
Hmm. Evet evlat, evet.
Tamam. Şanslısın, bugün toplam dokuz liran aldım.
Yoksa kalsın, sonra da ödersin.
Yok yok ben verdim, bay bay.
Bay bay.
Şimdi sopa almıştık, ne yapacaktık? Bir tane çapa yapacaktık. Çapı, çapayı neyden istersin? Demir mi, altın mı, elmas mı? Yoksa tahta mı? Tahta yapayım mı?
Tahta olsun.
Ah. Ah yaptım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben o bahçenizi o kadar güzel yapacağım ki çok güzel ürünler verecek.
Alın chestinize eşyalarınızı koydum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir yağmur değilsin, siz e, tarlayı biçersiniz.
Hı hı. Tamam.
Üstünüzü giyin.
Tamam. Olur.
Hava soğuk.
Oh. Oo, çok güzel. Isındım bir anda.
Ama isterseniz şimdi de e, tarlacılık yapabilirsiniz. <laughs> Zaten size vereceğim para belli. dört lira.
Hı hı. Tamam. Oh, çok güzel. Oh, hemen dışarı çıkayım. Bahçeye çıkayım hemen. İşimi yapayım ben.
Ben de izleyeyim be. Bakalım nasıl yapıyormuş işini.
Oh, çok güzel bir yağmur yağıyor ama olsun. Ben yine de çalışmayı çok severim. Hı hı hı.
Hey Ali, eşyalı, bütün eşyalarını sonra chest'e koyabilirsin ama istiyorsan sende kalsın. Sadece çapanı koyabilirsin.
Hı hı. Tamam. Hı. Oh. Oh, bu iş çok zormuş ama olsun. Çalışarak kazanmak çok daha iyi.
Hmm, Ali iyini,
Çalışmadan para kazanmaktansa çalışarak kazanmayı tercih ederim.
Ali işini iyi yapıyormuş. Bence o dört lira değil de bayağı bir parayı hak ediyor.
Oh, yoruldum ya. Olsun. Ah.
Ama bizim Ahmet amcanın anlattığı gibi gerçekten Ali eskiden bir zengin olabilir mi? Bence bu bir yalan. Bence bu bir yalan. Ben inanmıyorum. Neyse. Ali işini yapsın. Hey Ali!
Merhaba. Oh. Çalışıyorum. Çalışıyorum efendim.
Ali, topladığın tohumları geri ekebilirsin.
Tabii ki yapacağım.
Gerçi şu an tam mevsimi değil ama olsun, yine ekelim. Belki yine çıkar. Çok da güzel yağmur yağıyor. Ve hızlı şekilde çıkacak gibi düşünüyorum. Evet.
Hmm.
Burasını da tamamladık.
Fakir. Hı, Ali iyi yapıyormuş işini. Genellikle ağzım fakire alışmış. Ama iyi ki de Ali duymuyor. Çok üzülür. İyi. Hem öyle fakir dememek lazım insanlara. Sonuçta bir gün bizim de başımıza gelebilir bu olay. İnsanları aşağılamamak lazım fakir diye. Neyse Ali, herhalde işin bitti. Eşyalarını chest'e koyabilirsin.
Evet. Ah, çok yoruldum. Huh. Yamaç Bey, bitirdim işimi.
Tamam.
Ah, çok yoruldum.
Hava soğuk deme.
Çok soğuk, evet efendim.
Neyse hadi uyuyalım. Sen evine git. İstersen benim evimde kalabilirsin.
Hayır, çok teşekkür ederim. Ben kendi evime gideyim.
Ama yağmur var. Ev, bari evinden bir şeyler al. Evin için bir şeyler alayım mı sana?
Çok teşekkür ederim. Olsun, benim param var. Ben paramı alırım. Sağ olun.
Ben bir... Aa, ben bu Ali'ye parasını vermedim. Neyse yarın sabah veririm. Ya da şimdi vereyim. Heh, Ali hoş geldin.
Merhaba.
Ben sana paranı vermeyi unuttum. Al chest'e koyuyorum.
Olsun, hiç sıkıntı değil.
Yok.
Yamaç Bey, sonra alsam da olur.
Yok, alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Neyse hadi uyuyalım, sabah olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neyse Ali hadi gel. Uyuyalım.
Ben gidiyorum evime. Size iyi geceler Yamaç Bey.
Sizin eviniz zaten burası. Yatağınızı koydunuz, unutmadınız. Hadi siz uyuyun. Sen benim evimde yaşayabilirsin.
Gerçekten mi?
Tabii ki de. Hadi uyu bak.
Çok teşekkür ederim.
Ben de uyuyayım.